Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fiil çatısı. Fiiller çatısına göre ikiye ayrılır. Öznesine göre fiiller, nesnesine göre fiiller. Öznesine göre fiillerde birinci olarak etken fiilleri ele alacağız. Etken fiil, eylemi gerçekleştirenin belli olduğu fiillerdir. Yani gerçek öznesi ya da gizli öznesi olan fiiller. Yükleme sorulan ne ve kim sorulana da cevap verir. İnsan zamanla ne çok şeye alışıyor. Alışıyor yüklem. Soru sorarken şuna dikkat edin. Alışan kim diye sorun. Alışan kim? İnsan. Eylemi gerçekleştiren belli. Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Akar yüklem. İnsan dışındaki varlıklarda genelde kimden ziyade ne sorulur? Akan ne? Sayısız yıldız. Yine eylemi gerçekleştiren belli. Özne. Kendinle baş başa kaldığında beni anlarsın. Burada bir ünlem işaretimiz var. Dikkat. Anlarsın yüklem. Anlayan kim? Sen. Gizli özne var. Arkadaşlar gizli özne olsa bile biz buna yine etken diyoruz. Önemli bir nokta var. Dün gördüğümde sen biraz üzgündün. Yüklem üzgün. Üzgün olan kim? Sen. Ama arkadaşlar biz buraya bir dikkat çekmişiz. Öznesi olmasına karşın yüklem fiil değil de isim soylu olduğu için biz buna etken fiil diyemiyoruz. Etken çatılı diyemiyoruz. Çünkü çatı fiillerde olan bir konu. İsim cümlelerinde çatı aranmaz. Evet, bunu özellikle not edelim. İsim cümlelerinde çatı aranmaz. Çatı bir fiil konusudur arkadaşlar. Evet. İkinci olarak edilgen fiiller. Eylemi gerçekleştirenin belli olmadığı fiillerdir. Ve mutlaka L ya da N eklerinden birini fiil almak zorunda. Yani L, N eklerinden birini almazsa arkadaşlar bu edilgen fiil olmaz. Misafirler salona çağrıldı. Çağrıldı yüklem. Çağırmak fiili içerisinde bir L ekimiz var. Çağıran kim diye soralım. Çağıran kim? Bakın soru sorma şekli çok önemli. Çağıran kim? Belli değil. Ondan sonra ne çağrıldı diye sorduğumuzda misafirler cevabını alabilirsiniz. Fakat biz buna sözde özne diyoruz.
Dolayısıyla eylemi gerçekleştiren gerçek kişi belli değil. Okulumuza yeni bir müdür atandı. Atandı yüklem. Atamak fiilinden sonra LN ekinden biri gelmiş. Atayan kim diye sorun. Yine belli değil. Ama ne atandı diye sorduğunuzda yeni bir müdür, bu sizi yanıltmasın, bu sözlü özne. Önce yapan kim, atayan kim diye soracaksınız. Derste çok zor sorular çözüldü. Çözüldü yüklem. Çözen kim diye sorun. Çözen kim diye sorun. İşi yapan belli mi? Değil. Ha, işi yapan belli olmadıktan sonra ne çözüldü diye sorduğunuzda çok zor sorular cevap alıyorsunuz. Fakat bu gerçek özne değildir arkadaşlar. Sözde öznedir. Dikkat! Bir uyarımız var. Hırsız polis tarafından yakalandı. Şimdi yakalandı yüklem. Yakalayan kim? Evet, polis dediğinizi duyar gibiyim. Fakat şöyle bir kural söyleyeceğim ben size. Yükleme bağlayın bunu. Polis yakalandı. Hoppala, hiç olmadı. Yani polis yakalanmadı. Polis işi yapan. Ne yakalandı, kim yakalandı diye sorduğunuzda hırsız cevabını alıyorsunuz. Arkadaşlar biz buna sözlü özne diyeceğiz. Buna da bazı kaynaklar örtülü özne diyor. İşi yapan belli olmasına karşın, ne ve kim sorusuna tam cevap vermiyor. Örtülü özne diyoruz arkadaşlar. Evet. Üçüncü maddemiz edilgen, pardon, dönüşlü fiiller. İşi yapan ve işten etkilenen aynıdır dönüşlü fiillerde ve mutlaka LN eklerinden biri olmak zorunda. Edilgende de vardı. Fark ne? Burada işi yapan belli, edilgende işi yapan belli değil. Bu noktaya çok dikkat edelim. Ben sıcaklar başlayınca her gün yıkanıyorum. Yıkamak fiilinden yıkanmak, LN ekinden biri var. Yıkanan kim? Ben. İşi yapan belli, dönüşlü fiil. Babam bugün işten erken ayrıldı. Ayrılma işini yapan kim? Babam. İşi yapan belli. O zaman bu da dönüşlü fiil. Canım sıkılıyor. Yani durduk yere kendi kendine can sıkılması LN eki, can özne oluyor. Sıkılmak dönüşlü fiil. Kadın aynanın karşısında bir süre süslendi. Yani normal şartları düşünüyoruz. LN eki var. Süslenen kim? Kadın. Özne. Fakat arkadaşlar yine bir uyarımız var. Kadın kuaförde süslendi dediğimizde cümlenin anlamını ihmal etmiyoruz. İşi yapan kim? Yani normal şartlarda kuaföre gittiğinizde sizi bir başkası süsler. Kuaför dememiş. Dolayısıyla biz burada kadına sözlü özne diyeceğiz. Süslenen kim? Kadın. Çünkü cümlenin anlamı içerisinde bir başkası tarafından yapılma anlamı var. O zaman biz buna sözlü özne diyoruz. Bu arkadaşlar dönüşlü fiil değildir, edilgen fiildir.
Evet. İşteş fiil, İşi birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı vardır. Birlikte ya da karşılıklı yapma anlamı ve mutlaka fiilde şey eklerinden biri olmak zorunda. Yurt dışındaki şey eki olmak zorunda. Yurt dışındaki arkadaşımla mesajlaşıyoruz. Şey ekimiz var. Karşılıklı yapma anlamı var. Gençler gülüşüyor. Burada ise arkadaşlar birlikte yapma anlamı var. Dedem yıllarca cephede savaşmış. Bir başkasıyla savaşılır. Karşılıklı savaşma, işteş. Küs olanlar bayramda barıştılar. Yine karşılıklı işteş. Burada şuna dikkat edelim. Savaş kelimesi kendinden işteş, barış kelimesi kendinden işteş arkadaşlar. Yine dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Her şey ekini alan fiilimiz işteş değildir. Kokuştu. Yani toplum kendi kendine kokuşuyorsa karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı yok. Kızcağız günden güne güzelleşmiş. Bunlar oluş bildiriyor arkadaşlar. Kokuşmak ve güzelleşmek oluş bildiren fiiller işteş değildir. Evet. Şimdi geldik nesnesine göre fiiller. Birinci olarak geçişli fiil. Nesne alabilen fiillerdir. Burada önemli bir nokta var, bir kolaylık var. Onu kelimesini alabiliyorsa bir fiil geçişlidir. Bir diğer şekilde neyi, kimi, nereyi, hangisini gibi sorulara da cevap verir. Şimdi önemli olan fiilin onu kelimesini alıp almaması. Cümle kullanmadık. Sordular. Onu sordular, alabiliyor. Demek ki geçişli fiil diyebiliriz. Fakat yine de göz ucuyla cümlede nesneyi görmekte yarar var. Direkt atlamayalım çünkü bazı fiiller çift çatılı olabiliyor. Dinledim. Neyi dinledim ya da ne dinledim? Masallar dinledim. Onu kuralına uydu mu? Onu dinledim. Oldu. Cümleye bakıyoruz. Ne dinledim? Masallar nesnesi var. Boş vakitlerimde kütüphanemi düzenlerim. Yüklem. Onu düzenlerim oldu mu? Oldu. Neyi düzenlermiş? Kütüphanesini, kütüphanemi nesne. Şimdi şöyle yine dikkat gerektiren bir sorumuz var. Sen de kürek kürek at. At yüklem. Onu at. Uydum arkadaşlar. Uydum. Tamam. Peki neyi at? Kime at? Cevap yok arkadaşlar. Biz bunu ne diyeceğiz? Fiil geçişli olduğu halde nesne almamıştır diyeceğiz. Çünkü bu ÖSYM'nin sorduğu bir soruydu arkadaşlar. Fiil geçişli olduğu halde cümlede nesne yok. Şimdi bir de yüzmek fiilimiz var. Geçişli mi değil mi? Onu yüzdü.
Evet, geçişli mi değil mi? Tam karar veremiyoruz. Eğer dese ki deriyi yüzdü, deriyi yüzdü, geçişli. Denizde yüzdü, denizde yüzdü, geçişsiz. Demek ki arkadaşlar ne yapıyoruz? Cümleyi görmeden karar vermiyoruz. Cümleyi görmek bu durumda çok önemli. Geçiyoruz. Diğer bir maddemiz geçişsiz fiiller nesne alamayan fiillerdir. Yani nesne alma kabiliyeti yok. Onu kelimesini alamıyor bu fiiller. Parkta oynayan çocuklar neşeyle gülüyordu. Onu gülüyordu oldu mu? Hayır, olmadı. Artı şunu soruyoruz. Neyi gülüyor, kimi gülüyor? Yok. Doğum günüm kutlanınca çok duygulandım. Onu duygulandım oldu mu? Olmadı. Neyi duygulandım, kimi duygulandım? Yine cevap yok. Hayallerimin göğünde umutlarım uçardı. Uçardı yüklem. Onu uçardı. Olmadı. Neyi kimi uçardı? Yine cevap yok. Dikkat etmeyince süt taştı. Neyi taştı, kimi taştı? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar geçişsiz fiil. Şimdi ÖSYM'nin pek fazla sormadığı oldurganlık ve ettirgenlik konusu var. Sizlerin de genelde burada zorlandığını düşünüyorum. Fakat biraz dikkat edersek pratik bir şekilde halledebiliriz. Şimdi oldurgan fiil olmayanı olduruyor. Buna iyi odaklanın. Olmayanı olduruyor. Geçişsiz fiilleri tr, tır ekleriyle geçişli hale getiriyoruz. Biz buna oldurgan fiil diyoruz. Şimdi az önce verdiğimiz örnekler vardı. Onu gülmek, geçişsiz. Cümleyi okuyoruz. Parkta oynayan çocukları neşeyle güldürüyordu. Onu güldürüyordu. Oldu arkadaşlar. Kimi güldürüyordu? Parkta oynayan çocukları nesne. Doğum günümde beni çok duygulandırdı. Onu duygulanmak olmadı arkadaşlar. Ama onu duygulandırmak oldu. Siz bunu iyi yapabilmek için fiilin kökünden gelmeniz lazım. Yoksa yanlış yaparsınız. Evet, kimi duygulandırdı? Beni duygulandırdı nesne. Hayallerimin göğünde umutlarımı uçurdum. Neyi uçurdum? Umutlarımı nesne. Ama desek ki onu uçmak geçişsiz, onu uçurmak geçişli hale geliyor arkadaşlar. Dikkat etmeyince sütü taşırdı. Onu taşmak az önce söyledik geçişsizdi. Taşırmak neyi taşırdı? Sütü taşırdı. Nesnesi var ve onu kelimesini alıyor arkadaşlar. Ve son olarak ettirgen fiiller, geçişli fiillerin t, tır ekleriyle tekrar geçişli hale getirilmesi. Yani burada geçişlilik derecesi artırılıyor ya da işi bir başkasına yaptırma anlamı var. En güzel şarkıları dinlettiler. Onu dinlemek geçişli.
En güzel şarkıları. Ama dinlettiler dediğimizde bir başkasına yaptırma var. İşte ettirgen fiil. Öğrencilere soru sordular. Onu sormak geçişli nesnesi var. Sordurmak işi bir başkasına yaptırma anlamı taşıyor. Tatilde bize romanlar okumak geçişli, okuttular tekrar geçişli ettirgen. Burada iki ek verdik. Bavullarını bir hamala taşıttırdı. Yani kendi taşımıyor. Geçişli olurdu. Bavullarını nesne taşıttı. Bir başkası taşıttırdı. Daha bir başkası. Ne kadar ek devreye girerse o kadar şahıs vardır arkadaşlar. Evet. Bir Türkçe konusunu daha bitirmiş olduk. Bir başka konuda, bir başka derste buluşmak üzere. Daima Türkçe kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar.